Herkese merhaba arkadaşlar. Aşk Sensin kanalımda hepinizi hoş gördük. Bugün yepyeni videolarla karşınızdayım. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Türkiye'nin güzeller güzeli kadın oyuncularından olan Deniz Baysal'dan ve yakışıklı oyuncumuz olan Çağlar Ertuğrul'dan yepyeni muhteşem özel paylaşımlardan sizler için özel video görüntüler hazırladım ve kanalımda sizler için sunuyorum. Umarım yaptığım videolardan memnun kalıyorsunuz. Sizler de en yeni paylaşımlardan, en yeni haberlerden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımı abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkürler. Hoşça kalın. İyi günler.